Bir kez daha Hyundai Assan Genel Müdürü Ümit Karaaslan'la beraberiz. Daha önce i30 test sürüşünde birlikte olduğumuz Karaaslan'la bu kez Autoshow'da bir arada geliyoruz. Ümit Kararslan bize Ioniq konseptinin önünde Hyundai'nin bugünkü durumu üzerine neler söyleyecek? Fuarı nasıl buldunuz ilk günleri Ümit Bey? Tekrar merhaba derken size fuar hakkında ve kendi Hyundai markanız hakkında, fuardaki standınız hakkında görüşlerinizi alabilirim.
Önce sizlerle birlikte olmaktan yine son derece mutlu olduğumu söyleyerek başlamak isterim. Bu sene gördüğünüz gibi modern premium vizyonumuz doğrultusunda ve bu yıl ve geçen yıldan itibaren başlayan Frankfurt, Paris, Cenevre Otoşovlarının benzer konseptini İstanbul'a taşıdık. Ve burada yeni vizyonumuz doğrultusunda bir süredir değiştirdiğimiz, komple yenilediğimiz ürünlerin kalitesine ve değerlerine uygun yeni bir imaj yaratmaya çalışıyoruz. Bu nedenledir ki bu yıl standımızda 3 yeni modellerimiz var. Hepsine model demek istiyorum izin verirsen. Yani konsept olabilir ama modeldir. Çünkü şu an önünde durduğumuz Ioniq bundan sonra geleceğe yönelik Hyundai modellerinde görebileceğiniz ana çizgilere sahip.
Bundan sonra Hyundai'lerde şu aracı mı göreceğiz? Bu araçtan esintiler mi alacağız?
Yani hatchback modellerde buna benzer çizgileri görecektir.
Çizgiler göreceğiz.
Aynı zamanda biliyorsunuz içine baktığımızda da petrol motoru, benzinle çalışan motor ve de elektrik motoru var. Dolayısıyla ikisinin birlikte olması hibrit bir araç var.
Hibrit bir araçla karşı karşıyayız.
Ve gördüğünüz gibi hatchback normlarında yaratılmış ama bir kupe olarak da dizayn edilmiş gayet keyifli geniş bir araç var. Buradan bir takım belirtiler alabiliriz. Bu işin bir yönü. Diğer yönü de sağ tarafta gördüğünüz yeni Santa Fe.
Evet.
Yeni Santa Fe 2 litre dizel motorla önümüzdeki Haziran ayından itibaren onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. 2 litre dizel motorla Türkiye'ye Haziran ayında gelecek.
Evet. Ve Haziran ayında getireceğiz. Gördüğünüz gibi o da yine bizim yeni stilimiz doğrultusunda daha bir kutu dizaynla içi daha genişletilmiş, süspansiyonu büyümüş, süspansiyonu genişletilmiş ve de güvenlik önlemleri arttırılmış yepyeni bir otomobil olarak gene karşımızda.
Bayağı büyümüş bu arada araç.
Şimdi bu iki yenilikten sonra esas önemli bir Hyundai'nin dünyada başka hiçbir üreticinin yapamadığı bir yenilik hidrojen motorlu yakıt hücreli araç. Bildiğin gibi bir sürü marka yakıt hücreli araç gerçekleştirdi ama deneme üretiminden öteye gidemedi. Ama Hyundai ilk kez seri üretimine başlama kararı aldı ve orada görmüş olduğunuz X35 modeli aracımız, hidrojen yakıtlı aracımız 2012 yılı sonundan itibaren seri üretim olarak başladı.
2012 yılı sonundan itibaren.
Sonundan itibaren seri üretim olarak başladı.
Peki Türkiye için bir planı var mı?
Tabii ki var. Şimdi Türkiye'de Kasım ayının ortasında İstanbul Belediyesi yeni bir hidrojen dolum tesisi kuruyor.
Şimdi hidrojen dolum tesisi kurduktan sonra birlikte İstanbul'da deneme sürüşleri başlayacak. Buna benzer aktiviteler Türkiye dünyanın her ülkesinde olacak ve 2015 yılına kadar birkaç bin adet ürettikten sonra, seri olarak ürettikten sonra daha geniş kapsamlı satışına ve pazarlamasına başlanacak.
Yani şöyle anlıyorum, Hyundai aslında hidrojenli motor, hidrojenle çalışan ve sadece su tüketen, su harcayan bir motoru geliştiriyor, böyle bir aracı geliştiriyor ve bunlardan birkaç bin adet üreterek içinde Türkiye'nin de bulunduğu pek çok ülkede denemelere başlıyor diye anlayabilir miyiz?
Evet. Aynen. Henüz açıklanmasa da yüksek ölçüde tahmin ediyorum ki bu denemelerin sonucunda bu yeni teknolojiyi diğer başka modellerde de uygulamak imkanı ortaya çıkacak.
Hidrojenli ix35'in devamı diğer modellerde gelecek.
Modelde olabilir. Neden? Çünkü hibrit araçlar ve hidrojenli araçlar, yakıt hücreli araçların tek başına elektrikli araçlara göre şansı daha fazladır. Menzil itibariyle, güç itibariyle böyle olduğu için yakın gelecekte buna benzer araçların pazarda %20 ile 25 arasında pay alacağı düşünülüyor. Elektrikli araçların %10 civarında pay alacağı düşünülüyor. Tek elektrikli araçların, sadece akülü araçların. Nedenleri var, menzil var, pilden kaynaklanan konusu var. Dolayısıyla bugün bu 3 tane yeni teknoloji olan ürünü burada görmüş olduk.
Biz burada aslında bugün Hyundai Genel Müdürü, Hyundai Assan Genel Müdürü Ümit Karaaslan'dan markanın geleceğinin ipuçlarını dinledik. Markanın gelecekte hangi teknoloji ve çizgilerle yeni araçlarında yola devam edeceğinin en önemli ipuçlarını işte biraz önce Ümit Bey'in gösterdiği bu araçlar sergiliyor. İşte geleceğin hem temiz hava açısından çevreci teknolojisini ix35 Powered hidrojenli araç veriyor. Diğer seri üretim araçların özellikle hatchback'lerin çizgisini Ioniq'ten alıyoruz ve gelişmiş her türlü sürüş koşuluna uygun 4x4 SUV'da ise karşımızda yeni Santa Fe'yi görüyoruz. Yeni Santa Fe'de Türkiye'de 2 litrelik vergi avantajlı bu sınıf için dizel motorla Haziran ayında piyasaya çıkacak. Bunlara eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bundan sonra İstanbul Autoshow'la ilgili genel yapabilirim. Bildiğiniz gibi 2 senede bir yapmaya karar almıştık. Onun ne kadar faydalı olduğunu ilgiden de görebiliyoruz. Her ne kadar Avrupa'da kriz olsa da ve yine seninle beraber orada olduğumuz Paris'te fuarda tipik bir kriz fuarı olduğu gibi post-crisis bir fuar olduğunu düşünürsek eğer, yani kriz nedeniyle yeni çok ürünün olmadığı düşünürsek İstanbul fuarı her zaman gibi renkli. Nüfusumuzun hareketliliği, canlılığı gibi, İstanbul halkının enerjisi gibi canlı. Bir konu var, TÜYAP uzak gerçekten İstanbul'a. İstanbul'a uzak ama zannediyorum TÜYAP yönetiminde bir takım önlemlerle, eventlerle bu konuda bir takım canlılık yaratacaktır diye konuşuyorum. Yılın son 2 ayı heyecanlı.
Kampanyalı,
Satış destekli.
tüketiciye fırsat getiren.
Satış destekli diyelim. Tüketicilere tabii ki bu çok önemli bir şey. Fırsatları artıran ama firmalar açısından gerçekten zorlayıcı olacaktır. Bir nedeni de model yılının Ocak 2013'te başlaması olacaktır. Esas sebeplerinden biri de kriz nedeniyle Avrupa'da oluşan arz fazlası araçların Türkiye'ye kaydırılmasından olan yüksek satış hacmi olacaktır. İyi midir? Pazara beklentiden daha az kayıp getirecektir. İyidir. İyi midir? Ama karlılık açısından pek fazla iyi değildir. Bayilere yansıması olarak da bu pek iyi değildir. Doğal olarak iyi değildir. Ama şu var, 2013'ün ilk çeyreğinde biraz daralma yaşanabilir bu konularda. İşte ona göre firmalar kendi satış politikaları doğrultusunda, üretim stratejileri doğrultusunda yeni bir takım operasyonları uygulayarak bunlara da önlem almaya çalışacaktır. Dilerim bundan kazanan müşterilerimiz olsun ama biz Hyundai olarak satış ve servis hizmetlerinde müşteri memnuniyetinde bir numara olmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda da pazar payımızı, bunu alınca da pazar payımızı zaten kendiliğinden doğal olarak artarak mutlu müşteriler yaratmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hyundai Emekli Ümit Kararslan.